Avrupalı Türklerin kanalı Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden herkese iyi akşamlar. Ben Dilek Şen. Gündemin öne çıkan en sıcak gelişmelerini aktarmak için ekranlarımızın başındayız. İlk haberimizle bültenimizi açıyoruz. Avrupa Birliği Komisyonu düzensiz göçle mücadele kapsamında sınır dışı kurallarını sıkılaştıran ve üçüncü ülkelerde geri dönüş merkezleri kurulmasını öngören yeni önlem paketini tanıttı.
Avrupa Birliği Komisyonu, düzensiz göçle mücadele kapsamında hazırladığı yeni önlem paketini tanıttı. Komisyonun içişlerinden sorumlu üyesi Magnus Brunner tarafından Strasbourg'da kamuoyuna açıklanan taslak düzenleme, iltica başvurusu reddedilen göçmenlerin daha hızlı sınır dışı edilmesini ve üçüncü ülkelerde geri dönüş merkezleri kurulmasını öngörüyor. Yeni plan, AB'de geçerli oturma izni olmayan kişilerin sınır dışı işlemlerini hızlandırmayı ve bu kapsamda daha fazla kişinin gönderilmesini amaçlıyor. Taslakta, sınır dışı kararına uymayan göçmenlere yönelik baskının artırılması için sosyal yardımların kesilmesi gibi önlemler de yer alıyor. Bu merkezlerde göçmenler geçici olarak tutulacak ve bu süreçte insan hakları standartlarına uygun koşullar sağlanacak. Ancak aileler ve çocuklar bu uygulamadan muaf tutulacak. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, öneriyi olumlu karşıladığını belirterek, Avrupa çapında etkili bir geri dönüş sistemine ihtiyacımız var. Sınır dışı edilmesi gerekenlerin yükümlülükleri artırılmalı ve kurallara uymamaları halinde yaptırımlar uygulanmalı dedi. Faeser ayrıca bürokratik işlemlerin azaltılması gerektiğine dikkat çekti. Taslak düzenleme, üye devletlerin üçüncü ülke vatandaşlarına yönelik sınır dışı kararlarını karşılıklı olarak otomatik tanımalarını sağlayacak. Örneğin, Almanya'da reddedilen bir sığınmacının başka bir AB ülkesinde ikinci başvuru yapmasının önüne geçilmesi planlanıyor. Bunun için Schengen Bilgi Sistemi aracılığıyla bir elektronik kayıt mekanizması oluşturulacak. Ayrıca, güvenlik riski oluşturan göçmenlerin sınır dışı edilene kadar gözaltında tutulmaları da kolaylaştırılacak. Başvuruları reddedilen sığınmacıların güvenlik güçlerine direnmesi halinde, kimlik belgelerine el konulması gibi caydırıcı önlemler alınabilecek. Komisyon tarafından sunulan planın yürürlüğe girmesi için AB üye devletleri ve Avrupa Parlamentosu'nun onayı gerekiyor.
Alman ordusunda asker sayısı azalırken yaş ortalaması yükseliyor. Peki personel açığı operasyonel hazırlığı olumsuz mu etkiliyor? İşte detaylarıyla birlikte haberimizde.
Alman ordusunda görev yapan asker sayısı giderek azalırken personelin yaş ortalaması yükseliyor. Bunun yanı sıra birçok kadronun boş kalması da ordu için önemli bir sorun teşkil ediyor. Federal Meclis'in Alman ordusundan sorumlu üyesi Eva Högl, Berlin'de 2024 yılına ilişkin ordu raporunu kamuoyu ile paylaşarak mevcut duruma dikkat çekti. Högl, orduda ciddi bir personel eksikliği yaşandığını belirterek, bu sorunun çözümü için acilen kararlı adımlar atılması gerektiğini vurguladı. Alman Silahlı Kuvvetleri'nde subay ve astsubayların 5'te biri, daha düşük rütbelerde ise her 4 askerden biri eksik durumda. Högl, bu durumun operasyonel hazırlığı olumsuz etkilediğine dikkat çekerek, savunma yeteneğinin ancak yeterli ve eksiksiz hazırlanmış personelle sağlanabileceğini belirtti. Högl, Alman ordusunun 2025 yılı için hedeflediği 203 bin asker sayısına ulaşmasının mümkün olmadığını, bu hedefin 2031 yılına ertelendiğini ancak 2024 yılı itibarıyla asker sayısının daha da düşerek 181.174'e gerilediğini duyurdu. Raporda dikkat çeken bir diğer konu ise ordudaki yaş ortalamasındaki artış oldu. 2019 yılı sonunda 32,4 olan yaş ortalaması, 2024 yılı sonunda 34'e yükseldi. Eva Högl, bu durumun uzun vadede orduya yönelik ciddi bir tehdit oluşturabileceğini belirtti. Alman ordusundaki personel açığının giderilmesi ve yaş ortalamasının düşürülmesi için yeni önlemler alınması gerektiğini belirten Högl, aksi halde orduya yönelik stratejik hedeflerin gerçekleştirilmesinin zorlaşacağı konusunda uyarılarda bulundu.
Son yıllarda Almanya'da depresyon vakalarında çarpıcı bir artış yaşanıyor. AOK Sağlık Sigortası'nın verilerine göre ülkede yaklaşık 9 milyon kişi depresyonla mücadele ediyor.
Federal İstatistik Dairesi'nin raporuna göre depresyon nedeniyle hastanede tedavi gören kişi sayısı son 20 yılda %77 oranında arttı. 2024 yılı itibarıyla 261.200 kişi depresyon sebebiyle hastaneye yatırıldı. Bu sayı 20 yıl önce 147.800 olarak kaydedilmişti. Yalnızca son bir yıl içinde bile hastaneye yatış oranı %3,6 arttı. Pandemi öncesindeki seviyelere tam olarak ulaşılamamış olsa da depresyon kaynaklı hastane yatışları artış göstermeye devam ediyor. 2019 yılında kaydedilen vaka sayısı 264 bin civarındaydı. Almanya'da hastanelerde ruhsal hastalıklar nedeniyle tedavi gören 1 milyon hastanın 1/4'ü depresyon sebebiyle yatış yaptı. Bu hastaların %61'ini kadınlar oluşturuyor. En sık görülen tanı ise tekrarlayan depresif bozukluk oldu. 2024 yılında 160.500 kişi bu teşhisle tedavi gördü. Ayrıca ilk kez depresif atak geçiren 100.800 kişi de hastanelerde tedavi altına alındı.
Verilere göre tekrarlayan depresyon vakalarının tedavisi ortalama 39,2 gün sürerken, ilk depresif ataklarda bu süre 32,3 güne düştü. Akıl hastalıkları ve davranış bozuklukları nedeniyle hastanede kalanların ortalama tedavi süresi ise 24,5 gün olarak belirlendi. Depresyon vakalarındaki bu yükseliş, ruh sağlığı hizmetlerine olan ihtiyacın giderek arttığını gösteriyor. Uzmanlar, erken teşhis ve psikolojik destek hizmetlerinin daha da yaygınlaştırılması gerektiğini gündeme getiriyor.
Belçika'daki yeni düzenlemelerle bültenimize devam ediyoruz. Belçika Kasım 2026'da dijital kimlik kartı sistemini devreye alacak. Ancak fiziksel kimlik kartları kullanılmaya devam edecek. Dijital kartlar isteğe bağlı olarak başvurulabilecek. Hem çevrim içi hem de yüz yüze kimlik doğrulama için kullanılacak.
Belçika, kimlik doğrulama sistemlerinde dijital dönüşüme hazırlanıyor. İçişleri Bakanı Bernard Quintin, Kasım 2026 itibarıyla dijital kimlik kartı sisteminin devreye gireceğini duyurdu. Yeni sistem, fiziksel kimlik kartlarının yerini almayacak, ancak ek bir hizmet olarak sunulacak. Bakan Quintin, dijital kimlik kartlarının tamamen isteğe bağlı olacağını ve isteyen herkesin ücretsiz olarak başvurabileceğini açıkladı. Fiziksel kimlik kartları kullanılmaya devam edecek ve vatandaşlar diledikleri takdirde mevcut sistemlerini değiştirmeden kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirebilecekler. Dijital kimlik kartı başvuruları MyGov uygulaması üzerinden yapılacak. Kullanıcılar, profil oluşturarak ve kimliklerini doğrulayarak kartlarını aktif hale getirebilecekler. Yeni sistem, hem çevrim içi hem de yüz yüze kimlik doğrulamalarında kullanılabilecek. Ayrıca, itsme uygulamasıyla entegre çalışarak elektronik imza atma imkanı sunacak. Dijital kimlik kartı, Schengen bölgesindeki ülkelerde resmi kimlik olarak kabul edilecek. Bu sayede seyahatlerde kimlik kontrolleri daha hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirilebilecek. Avrupa Komisyonu, üye ülkelerin Kasım 2026'ya kadar dijital kimlik sistemine geçiş yapmasını tavsiye ediyor. Belçika ise bu süreci daha erken tamamlamayı hedefliyor. Ancak dijital kimlik kartı kullanımı zorunlu olmayacak ve fiziksel kimlik kartları geçerliliğini koruyacak.
Den Haag'da 4 ila 11 yaş arasındaki çocuklar 2026 sonuna kadar tramvay ve otobüslerde ücretsiz seyahat edebilecek. Ancak ebeveynler ise çocukları için çip kart başvurusu yapacak.
Hollanda'nın Den Haag kentinde 4-11 yaş arasındaki çocuklar için ücretsiz toplu taşıma uygulaması başladı. Uygulama, çocukların tramvay ve otobüslerde ücretsiz seyahat etmelerini sağlıyor ve 2026 yılı sonuna kadar devam edecek.
Den Haag Belediyesi, çocukları ve ailelerini toplu taşıma kullanmaya teşvik etmek amacıyla başlattığı Kids for Niks adlı pilot projeyle 4-11 yaş arasındaki çocuklara ücretsiz ulaşım imkanı sunuyor. Bu hafta pazartesi günü yürürlüğe giren uygulama kapsamında, ebeveynlerin çocukları adına özel bir çip kart başvurusu yapması gerekiyor. Belediye, proje kapsamında Den Haag'da yaşayan çocukların yaklaşık %30'u için başvuru almayı hedefliyor. Başvurular, Den Haag Belediyesi'nin internet sitesi üzerinden yapılabilecek. Belediyenin hedef kitlesi arasında, özellikle düşük gelirli ailelerin yaşadığı mahalleler bulunuyor. Düşük gelirli ailelere yönelik sosyal destek kartı Ooievaarspas sahibi olan aileler, bu fırsattan daha fazla yararlanabilecek. Den Haag'ın yanı sıra, Hollanda'nın diğer büyük şehirleri Amsterdam, Utrecht ve Rotterdam gibi kentlerde de benzer pilot projeler uygulanıyor. Den Haag Belediyesi, projenin başarısına göre sürenin uzatılabileceğini belirtti.
Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ana haberlerimizin hemen ardından etkinlik ve aktiviteler, akabinde hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bizler Avrupa'dan en güncel, en tarafsız ve en doğru haberlerle yine haberin nabzını Kanal Avrupa ekranlarında tuttuk. Yarın yeni gelişmelerle tekrar burada olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler programından herkese merhabalar. UID Hollanda Gençlik Kolları, YTB Başkanı Abdullah Eren'i gençlerle buluşturarak Avrupa'daki Türk gençlerinin fırsatları ve zorluklarını ele alan verimli bir toplantı gerçekleştirdi.
Hollanda'da faaliyet gösteren Uluslararası Demokratlar Birliği Gençlik Kolları tarafından düzenlenen program kapsamında, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren gençlerle bir araya geldi. Samimi bir atmosferde gerçekleşen buluşmanın ardından, katılımcılar sahur programında da birlikte vakit geçirdi. Amsterdam'da bulunan Maarif Vakfı Hollanda Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya, Türkiye'nin Amsterdam Başkonsolosu Burak Ersoy, UID Hollanda Başkanı Ertuğrul Kurt, Maarif Vakfı Hollanda Müdürü Sabri Yıldırım ve çok sayıda genç katılım gösterdi. Toplantıda, Avrupa'da yaşayan Türk gençlerinin karşılaştığı fırsatlar ve zorluklar ele alındı. YTB Başkanı Abdullah Eren, kurumun gençlere yönelik
İskeleden
100 yıllık köklü tarihimizi ve değerlerimizi yansıtan türkülerle dolu bir programla ekranlarınızdayız.
Giresun'un içinde gezerim yali yali Feride.
Geçmişten günümüze uzanan bir köprü,
Ecel oku değdi değdi gülüme benim. Değme felek değme değme telime benim.
kulaklarımızın pasını silecek bir müzik şöleni,
Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi dost ikimizi.
yüreğinize dokunacak türküler ve birbirinden değerli sanatçıların katılımıyla 100. yılda 100 yıllık türküler Ahmet Baydaroğlu'nun sunumuyla her pazartesi saat 19'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Kan kusa kusa.
KFZ Gutachten Servis Burak Özcan ve Edi Fahrschule ve Eğitim Merkezi Spor Avrupa'yı sunar. Spor Avrupa, konu ve konuklarıyla gündeme dair tüm gelişmeleri ekranlara taşımaya devam ediyor.
Şimdi diyemezsin ya. Ya 5 dakika saçma sapan bir muhabbet dinledik.
Bana göre hakkıyla şampiyonluk yok. Yenik duruma düştükten sonra konsantre olan bir takım olduğu konuşuluyor.
Açılıyor. Fenerbahçe şimdi bu grubu geçerse 18 milyon alacak. Az para mı kardeşim ya? Bol koşmazsan, kafanı sokmazsan, yıldız da olsan adam koşarak kapatıyor.
Spora dair ne varsa Zeki Şahin'in sunumuyla pazartesi günü saat 21.30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Şimdi Kanal Avrupa zamanı. Avrupa'dan son dakika gelişmeleri, canlı yayınlar, röportajlar, flash gelişmeler tüm sosyal medya hesaplarımızda aynı anda. Bizi sosyal medya hesaplarımızda takip edin. Şimdi Kanal Avrupa.
Hazır ol Avrupa. Yer yerinde durmayacak, Avrupa horona kalkacak.
İşte duman asından Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum. Yeri geldi bağırdım, yeri geldi.
Karadeniz rüzgarı Kanal Avrupa'da esmeye devam ediyor.
Yali yali gidelim yali yali gidelim yali.
Birbirinden değerli konuklar, atma türküler ve horonlar ile
Bir Eminem var idi, ondan ayrı kal.
Karadeniz Show Ali Öztoprak'ın sunumu ile çarşamba saat 19'da Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.
İş dünyası ve girişimcilik, Avrupa'da şirketleşme ve şirket kurma yollarını,
Almanya'da bir sistem var. Bu sistemin dışına çıkılmıyor. Gönül ister ki Türkiye'de bu sistem olsun.
şirketlerin yeniden yapılandırılması,
Türkiye'de vergi sistemi yok. Türkiye'de sadece işçi kesimi vergi öder.
şirket iflaslarının ticari ve hukuki boyutlarını tüm yönleriyle stüdyoda açıklığa kavuşturuyor.
Elle tutulmayan sanal dünya üzerinde dönen bir para var. Biz para deyince cebimize koyduğumuz kağıt parçalarını anlıyoruz.
Bitcoin evet bir kripto para ama bütün kripto paraları adına konuşulacak bir para birimi değil.
Türkiye'de yerleşik şirketler nasıl Avrupa'ya açılır?
Ne kadar düzenli olursanız ve bunu ispatlayabilirseniz karşı taraftaki memuru, bankacıyı ikna edebilirsiniz.
İş dünyasının genel problemleri, Avrupa'da ticari oturum alma yolları ve devlet teşviklerinin detayları. Ali.